Merhaba. Türkiye depremin yaralarını sarmaya devam ederken enteresan gelişmeler oluyor, ilginç gelişmeler oluyor. Bunu mu tartışmamız gerekiyor, bunu mu konuşmamız gerekiyor dedirttiren bir gelişme oldu. AK Parti'nin kurucularından Bülent Arınç nereden aklına geldiyse seçimlerin ertelenmesi gerekiyor. En az 6 ay ya da 1 yıl ertelenmesi gerektiğini söyledi. Bununla ilgili Sen Ne Dersin kanalında bir anket düzenledim ben. Birazdan o anketi okuyacağım ama vatandaşa sorduk. Yaklaşık 10 gündür, 15 gündür röportaja çıkmıyorduk. Bir de üzerine deprem gelince röportaj yapmamaya karar vermiştik ama bu soruyu vatandaşa sormamız gerekiyordu. Ve vatandaşa sorduk Bülent Arınç'ın bu gündeme getirdiği seçim ertelensin ya da ertelenmesin ya da ertelensin mi sorusunu vatandaşa sorduk. Röportajı Sen Ne Dersin kanalında izleyeceksiniz. Elbette ki her zamanki gibi yine suçlu biz olduk soruyu sorduğumuz için ve neyse siz Sen Ne Dersin kanalına girip çok fazla yorum yapmayacağım. Çünkü o videonun röportaj arkasını yapacağım. Sadece o videonun değil, devamında Bavul TV içinde kamerayı ben kullandım. Onunla ilgili de benzer soruyu sorduk ve çok hoş olmayan görüntüler yaşandı. Tamamen takdiri size bırakıyorum. Her iki videonun da röportaj arkasını yapacağım. Sokaktaki Adam kanalında izleyebilirsiniz. Şimdi anketi soracağım. Bülent Arınç'ın gündeme getirdiği seçim ertelensin önerisini. Bu arada AK Parti'den de tepki geldi bununla ilgili ama işte dedim ya, nereden aklına geldiyse Bülent Arınç'ın bu gidişatın sonucunda seçimlerin yapılamayacağını iddia etti. Olabilir mi? Seçim ertelenebilir mi? Sen Ne Dersin kanalının topluluk sayfasında ben de bu soruyu yönelttim. Dedim ki asrın felaketinin acısı yüreğimizi dağlarken, depremin yarattığı şok ve tahribat henüz atlatılamamışken AKP'li Bülent Arınç seçimlerin ertelenmesi gerektiğini söyledi. Seçimler ertelenmeli mi yoksa 18 Haziran'da mı yapılmalı? Ertelenirse ne kadar ertelenmeli? Ertelenmesi kimin işine yarar? Sen ne dersin? Bir soru yönelttim vatandaşa ve iki şıklı bir soruydu. 18 Haziran'da yapılmalı, ertelenirse Erdoğan'a bir lütuf olur diyenler %94, en az 6 veya 12 ay ertelenmeli, reisin eli rahatlatılmalı diyenler %6. Toplam kullanılan oy sayısı 2900. Anket hala devam ediyor. Linkini de altta paylaşıyorum. Girip fikrinizi paylaşabilir, yorum yapabilirsiniz. 127 beğeni var şimdiye kadar. 68 yorum yapıldı. Yorumlarda da vatandaşlar duygularını, abonelerimiz, kullanıcı arkadaşlarımız, YouTube kullanıcıları düşüncelerini paylaştı. Siz de girip bununla ilgili düşüncelerinizi ankette paylaşabilirsiniz.
Peki anayasaya göre seçimin ertelenebilmesi için, ertelenebilmesi 6 ay ya da 1 yıl ya da birkaç ay ertelenebilmesi için Türkiye'nin bir savaş ortamında olması gerekiyor. Savaşta mıyız? Hayır değiliz ama şöyle bir yorum var. Savaştan beter haldeyiz. Ama anayasada böyle bir açık var. Böyle bir kararı, seçimin ertelenebilmesi kararını muhtemelen parlamentoda, çoğunluk parlamentoya gelecek. Parlamento, Türkiye Büyük Millet Meclisi oylayacak. Kabul eder mi? Tamamen bütün milletvekillerinin çoğunluğunun böyle bir karar vermesi gerekiyor. Muhalefet şu anda buna karşı. Elbette ki 14 Mayıs'ta seçim olasılığı kalmadı. Seçim ihtimali kalmadı ama 18 Haziran'da yapılacak seçimde, yani resmi olarak açıklanan tarihte bir engel var mı? Kimine göre yok, kimine göre var. Dediğim gibi yani çok olağanüstü bir halde, çok olağanüstü bir durumdan geçiyoruz. Olağanüstü hal var. Diyorlar ki yani anayasayı çiğneyerek böyle bir karar alamaz diyorlar Erdoğan ya da AK Parti. Peki anayasayı ciddiye alan var mı? Anayasaya uyan var mı? Anayasaya göre Recep Tayyip Erdoğan'ın üçüncü kez aday olamaması lazım. Anayasaya uymadıklarını bildiğimiz bir iktidar var başımızda. Muhtemelen bununla ilgili de bir karar alacaklardır. Peki hangisi iktidarın işine yarar? Seçimlerin ertelenmesi mi yoksa zamanında yani 18 Haziran'da yapılması mı? Bununla ilgili ben de sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Gündem elbette ki deprem. Depremin yanına bir de seçim gündemini getirdiler ama gelmesi de biraz doğal. Çünkü herkes şunu soruyor. Seçimler gerçekten yapılacak mı, yapılmayacak mı? Yapılırsa nasıl olacak? Bir de deprem kuşağında, depremin yaşandığı bölgenin neredeyse tamamı AK Parti'nin ve MHP'nin oylarının yüksek olduğu bölge. AK Parti'yi düşündüren noktada bu. Erdoğan'ı düşündüren. Şimdi seçime girersek bu insanlar bize oy verir mi diye düşünüyorlar. Peki bir yıl sonra oy verir mi? Yaralar belki sarılır ama muhalefet buna ne der? İşte bütün mesele bu. Acaba muhalefet seçimlerin ertelenmesi hakkında net bir parlamentoya geldiğinde böyle bir oylamada net bir karar verir mi? Evet, ertelensin mi der ya da yapılsın mı der? İşte burası kafa karışıklığı içeren durum ve haberler gelmeye devam ediyor. Arkadaşımız Serdar Güven, İnsanat Sinema Derneği üyesi arkadaşımız, belgesel yönetmeni arkadaşımız bana oradan bazı görüntüler yolladı. Akşama kendisiyle bir canlı bağlantı daha yapacağım. Eğer işiniz yoksa akşama canlı yayına bekliyorum. Durum çok vahim arkadaşlar. Eleştirenler tukaka ediliyor. Muhtemelen Devlet Bahçeli'nin yaptığı konuşmayı, yaptığı eleştiriyi, özellikle Haluk Levent yani Ahbap ve Babala ile ilgili yaptığı eleştiriyi duydunuz. İnanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil. Devlet Bahçeli hala bugüne kadar, bakın bugün 10. gün, 10. gün, 9. gün dün çıktı konuşmasını yaptı ama vatandaşlar da soruyor. Madem bu kadar hassassın bu konuda Osmaniye'de beyefendinin villası varmış. Hiç gidip kalmıyormuş. Diyorlar ki vatandaşlar, o zaman oraya vatandaşları alsana, depremzedeleri atsana o konutunu diye soruyorlar. Bununla ilgili herhangi bir açıklama var mı? Herhangi bir tepki var mı Devlet Bahçeli'den? Hayır, yok. Sadece suçluyorlar, sadece hedef gösteriyorlar. Bizi hedef gösteriyorlar. Bir takım çalışmalar yapmaya çalışanları hedef gösteriyorlar. Neden? Çünkü onların yaptığı çalışmalar onların acziyetini de ortaya koyuyor. Oysa ne demiştim? Hem canlı yayında söyledim hem de daha önceki videolarımda söyledim. Şu durumda çıkıp devleti yöneten iradenin çıkıp demesi lazım ki yardımcı olan, bağış toplayan herkese teşekkür ederiz. Bizim yetişemediğimiz yere sizler yetiştiniz diye söylemesi gerekiyor. Öyle değil mi? Büyüklük bu değil mi? Ama tam tersi oluyor. Yandaş gazete haber yapıyor. Ve bu haberden sonra İsrail ekibi, İsrail kurtarma ekibi başta olmak üzere birçok ülke kurtarma ekiplerini geri çağırdılar ve çekildiler. İnanılır gibi değil. Gerçekten hayret etmemek elde değil. Zamanında yetişemedikleri çok açık. Bakın İsmail Saymaz Ruşen Çakır'ın Medyascope'una katıldı ve orada da söyledi kendisi. Yurt dışından gelir gelmez hemen ikinci günü Hatay'a varıyor. Bakın Hatay'a varıyor. Kiminle varıyor biliyor musunuz? CHP konvoyuyla birlikte ikinci gün. CHP varmış, İsmail Saymaz varmış oraya. Birçok gönüllü gidebiliyor ama AFAD ve devleti yöneten iradenin kontrolünde olan Kızılay olsun maalesef yetişemiyorlar. Evet, orada itfaiye çökmüş, her şey çökmüş. Doğru, tamam, bunda kimsenin itirazı yok ama CHP konvoyu gidiyorsa, diğer kurtarma ekipleri gidiyorsa, Ahbap gidiyorsa, Babala TV'nin ekibi gidiyorsa, birçok sivil inisiyatif gidiyorsa devleti yöneten irade neden gitmedi? Ne bekledi de üçüncü gününden sonra ancak organize olabildi? Neden asker yoktu diye soruyor insanlar. Biz de onu soruyoruz ve esas tartışmamız gereken bu. Ama bunu tartışmamızı istemiyorlar. Bülent Arınç çıkıp hemen seçimlerin iptal edilmesi gerektiğini söylüyor. Bunun aslında sivil darbe olduğunu iddia edenler de var. Bunu da vurgulamak istiyorum. Akşama dediğim gibi canlı yayınım var arkadaşlar. Yapacak çok önemli bir şeyiniz yoksa gelin konuşalım, tartışalım. Serdar'la bağlanacağım. Serdar hala Pazarcık'ta. Bana çok özel görüntüler gönderdi. Hala enkazlar duruyor ve herhangi bir çalışma yok. Ve o enkazların altında canlı olup olmadığını kimse bilmiyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Akşama canlı yayında görüşmek üzere.